Ve ben o 5 yaşında o kadar böyle bir şey yapmışım ki hep bitkilerle. O zaman o belgeseli seyrettiğimde önüme gelen bitkileri yiyordum. Acıysa <laughs> diyordum ki bu işe yaramıyor, tatlıysa <laughs> bu işe yarıyor diyordum. Papatyaları bütün koparırdım, süt çıkardı. O sütleri her yerime sürerdim. Belki de gençlik sırrımın bu.
Maşallah diyelim. Bu arada yine detaylı bir bilgi. Anne sütünden yaklaşık 50 kat daha faydalı dut ağacının yaprağının özellikle tazeyken toplanıp haşlama suyuyla kaynatıldıktan sonra dinlenmeye alınıp yudum yudum içildiği zaman, bakın anne sütünden insanın ilk vitamini annenin sütüdür, değil mi?
Sütü.
O vitaminden çok daha kıymetli ve faydalı. Böyle bir Mevla bizlere tabiat anadan verdiği çok doğal bir şifa kaynağı var ki bunları da bilmek lazım. Bizim programın detaylı bir bayağı bir açıldık gidiyoruz yani nereye tarafa doğru gidiyorsak.
Şimdi evet. Şimdi şunu söyleyeceğim. Yani benim bitkiyle sevdam, benim bitkiyle aşkım, benim bitkiyle muhabbetim o dönemden başladı. Bitkilerle Allah-u Teala'nın sonra ayeti kerimesi üzerine diyor ki hani kelimesi kelimesini söyleyemeyeceğim. Şimdi idrak ettiğimi söyleyeyim. Hiçbir dert yoktur ki dermanını vermediğim.
Hep dualarımızda değil miydi? Allah Mevla bizlere dermansız dert vermesin.
Ama diyor ki ölüm hariç her şeyin çaresini verdim diyor ya Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi ben bunu öğrendikten sonra ben o bitkilere, o şeylere daha çok aşık oldum. Onlarla daha çok muhabbet kurmaya başladım. Ve mizacın işte bitkilerle tedavi kısmını, yani bugünümüzde fitoterapi dediğimiz olayına bu şekilde el atmıştım. Özellikle İbn Sina'nın birçok tarifi var. Sadece İbn Sina'nın değil, birçok fitoterapist bugün deyimimizle alimlerimizin tarifleri vardır. Özellikle Uygur tıbbından tutun, Uygurlar bunlara çok önem verir. Bakın hala Uygur tıbbında Uygurlular hep bitkilerle tedavi ederler. Ha bu değil, demek değil ki ilaçlı, tabii dediğim gibi önce doktorumuza gideceğiz, ilaçlarımızı kullanacağız, bizler destek olacağız. Ve sonunu nereye bağlayacağım bir türlü bağlayamadım, bağlayayım bari. <laughs>
Yani ben de merak ediyorum nereye bağlanacak diye. <laughs>
Şunu söyleyeceğim, gerçekten bilinçsizce yapmayın. Yani bir yerden gördüğünüzde, bir yerden duyduğunuzda <laughs> aynen her otu yemeyin.
Her otu yemeyin diyorsunuz.
Ve her gerçekten şey.